Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda yorumlarda bir arkadaşımızın belirttiği bir soruya cevap vermeye niyet ediyorum. Ve bu da şu: İkiz alevim Allah'a inanmadığını söyledi. O zaman ne yapacağız? Çünkü hep ikiz alev yolculuğu için temelimizin Yaradan Allah olduğunu söylüyoruz. Eğer ikiz alevim inanmıyorsa nasıl olacak ki? Hiç endişe etmeyin, hiç korkmayın. Burada olan şey sadece sizin aslında bilinçaltınızda ortak paylaştığınız bilinçte var olan bir yarayı gösteriyor olması ve bu size özgü bir şey değil. Yani çok çok dindar bir ikiziniz olsa da aynı şey olabilir. Çünkü Yaradan'la bağımızın Allah'a inanmakla, inanmamakla ya da dini pratiklerini ne kadar çok yerine getirmekle getirmemekle hiçbir alakası yok. Bunun altında, çünkü çok fazla dini programlama var. Dini programlamalar sebebiyle bir kesim ya çok dogmatik bir şekilde bunu dikte ettiriyor ya da bundan tamamen kaçınıyor. Çok büyük bir ihtimalle ikiz aleviniz o ikinci tarafta, yani Allah inancını reddetme kısmında belki de bu görüşe tepki koyuyor olabilir. İşin psikolojik boyutuna bakacak olursak da burada ruhumuz dünyada olduğu için Yaradan'dan ayrı olduğunun yanılgısıyla, illüzyonuyla yaşıyor. Yani biz zaten dünyaya geldiğimiz anda, insan bedenine geldiğimiz anda bir ruh olarak aslında biz nasıl diyeyim, o buhrana girmiş oluyoruz. Hani spiritüel uyanış dediğimiz şey bu oluyor. O farkındalığa gelmek oluyor. Birçok insan bu farkındalığa gelmeden yaşıyor. İnsan hayatını gerekliliklerini yerine getiriyor ve ardından ruhu bedeninden ayrıldığında devam ediyor yolculuğuna diyebiliriz. Ancak bedendeyken, insan bedenindeyken bu farkındalığı yaşamak, dünyanın bir illüzyon olduğunu fark etmek biraz daha acı oluyor. Çünkü o zaman bir anlamda bedenimizi terk etmemiz gerektiğine karar veriyoruz bir yerde. Yani Allah'la bir olacaksan bedenimi terk etmeliyim. Çünkü şu an insan bedenindeyim, dünyada Allah yok. Burada onu <laughs> görebildiğimiz, yani maalesef dünya düzeni böyle olduğu için bize onu gösteren pek bir şey yok. Gerçekten o en derin sevgiyi yaşadığımız. Çünkü dediğim gibi burada dini pratiklerden ve dinden bahsetmiyoruz. Manasal anlamda o yakınlığı, o derinliği bulabildiğimiz bir şey olmadığında iyice o spiritüel depresyona giriyoruz. İkiz alev yolculuğunun sebebi de zaten bundan çıkmak. Yani dünyanın bir illüzyon olduğu ve buradayken de hayatımızı mana dolu bir yere getirebileceğimiz. Bütün bunlar için bilinçaltımızda tabii ki bize <laughs> nasıl diyeyim, Yaradan'ın dünyada olmadığına, onun sevgisini burada hissedemeyeceğimize yönelik çok fazla çeldirici inanç, inanç kalıbı, düşünce kalıbı ortaya çıkıyor. Ve işte o araf dediğimiz belki de yani o mağaradan geçtiğimiz alan zaten bunları çözdüğümüz yer oluyor. Bunu çözmek için peki nasıl yapabilirsiniz? Burada aynalama tekniğini kullanabilirsiniz. Aynalama tekniğini bir sonraki videoda anlatacağım. Ama burada sırf bu örnek için çok kısa göstereyim. Şöyle bir şey yapabiliriz. İkiz alevimizin size yansıttığı şey ne? Allah'a inanmamak. İkiz alevime dargınım çünkü Allah'a inanmıyor. Bunu hemen kendinize döndürüyorsunuz. Kendime dargınım çünkü Allah'a inanmıyorum. Burada kendinizi suçlamak değil olay. Kendinize böyle okları çevirip de kendinizi suçlamak değil. Hayır, ben nerede acaba hayatımın bir alanında yalnız hissediyorum belki. Çünkü Allah'ın olmaması demek sevgi kaynağımızdan ayrı olmamız demek. Nerede acaba sevgiyi başka bir yerde arıyorum? En temel soru hep bu oluyor. Nerede başka bir yerden bir şey elde etmeye çalışıyorum? Kendimin dışında bir kaynak olduğunu, yani kendimin mesela işim, statüm, param, başka bir ilişki, ikiz alevim. O kişiyi ben aslında sevgi kaynağı olarak belliyorum ve o sevgiyi de alamıyorum çünkü. O zaman komple Allah ve Allah inancını, sevgi inancını reddetmiş oluyorum. Çünkü alamıyorum. Neden? Benim dışında bir şey olduğuna karar verdim. Bunun üzerine sonra çalışıyoruz. O kısmımız, bunu hisseden kısmımız ne hissediyor? Dediğim gibi yalnız hissediyor olabilir belki. Dünyada yalnız hissediyor olabilir, desteklenmeden hissediyor olabilir. Sonra bakıyoruz, tamam, desteklenmek için neye ihtiyacım var benim burada? Hangi hisse ihtiyacım var? Sevgi aslında yine ihtiyacımız olan en temel şey sevgi oluyor. Orada 2 dakika meditatif bir pratiğe geçiyor. Ama gözlerinizi kısaca kapatıp sadece kendinizi kalp merkezinize odaklayabilirsiniz. O sevginin burada olduğunu, sizden ayrı olmadığını, bu hissettiğiniz şeyin gerçek olmadığınızı kendinize hatırlatarak, bu pratiği yaparak ve bunu tekrarlayarak hayatınızda beliren şeylerde o çözümü sağlayabilirsiniz. Çünkü o zaman dünyanın illüzyon perdesinden kalkmış oluyor. Dünyanın illüzyon perdesini katman katman soymaya başlıyoruz. Yani kendimize inanmadığımız, dünyada desteklenmediğimize inandığımız, Allah'ın olmadığına, bütün bu haksızlıkların, her şeyin kötülüğün olduğuna ama onun hiçbir şey yapmadığına vesaire vesaire. Oradaki o Allah'ın burada olmadığı inancı kalkmış oluyor. Çünkü özgür irade de bizde var. Böyle bir şeyde mesela hayatımızda yaşadığımız sıkıntılarda Allah'ım beni niye kurtarmıyorsun diye dövünüyoruz bazen. Ama Allah da diyor ki ben de sana bir akıl verdim, bir irade verdim. Bunu kullanmanı istiyorum diyor. Ve bunu kullanırken bizi destekliyor. Dolayısıyla o ilahi doğamıza uyanmakla alakalı bir dönüşüm noktası bu. O yüzden ay böyle bir sıkıntı var, bu asla aradan kalkmaz, ben onu Allah'a inandırmaya çalışayım gibi bakmayın. Siz nerede kendinizi sevgi kaynağından ayrı hissediyorsunuz? Bunun üzerine çalışmak sizin sorumlunuza düşen kısım. Ve bu kesinlikle çözülebilen bir şey. Siz bunun ötesine geçmeye seçtiğinizde.
Teşekkür ederim dostlar dinlediğiniz için. Bu videoda bu şekilde sonlandıralım. Eğer ki yolculuğunuzla ilgili bireysel rehberlik almak isterseniz İkiz alev rehberliği ya da yaşam amacı koçluğu ya da benim uygulayıcısı olduğum enerji terapi yöntemleriyle biriyle çalışmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz ilgili e-mailden seansınızı oluşturabiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.